Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Gerçekten şık bir villa izleyeceksiniz. Güncel rakamı 3 milyon 900 bin TL. Buradan sonra devam etmek isteyenler için videonun devamını çekeceğiz. Tabii fiyatını duyana kadar bazen fiyatını duyup çıkanlar da oluyor. Bu yüzden başta söylüyoruz fiyatını. 3 milyon 900 bin TL güncel rakamı. 3 tane oda yukarıda var. 3 tane de aşağıda var. Böyle bir açık alan var. İstenirse spor alanı olarak da değerlendirilebilecek bir alan da var aşağı tarafta. 5+1 de sayılabilir. 6+1 de sayılabilir. Güzel bir villa arkadaşlar. 3 milyon 900 bin TL. Girdiğinizde burası araç ve yaya girişimiz. Üstü kapatılabilir istenirse. 60'a 120 seramik yapılmış. Devamında yeşil bir alanımız var. Buradan salondan çıkabileceğiniz bir bahçe terasımız var. Güzel de bir havuzumuz var. Diğer bölmeye de buradan ulaşamıyorsunuz. Mutfak kısmından geçiyorsunuz. Orası da güzel. Ortalama bir 40 metrekare civarında bir havuzdan bahsediyorum. Gayet güzel. Farklı bir seramik döşenmiş havuza bu sefer. Tamamen bambaşka. Gayet güzel bir villa. Ön taraftaki cam çok güzel özellikle arkadaşlar. Güzel bir yer. Fiyatlı 3 milyon 900 bin TL. İstenilen rakam bu. Müteahhit firmanın biçtiği değer, maliyet tablosu, kazanç tablosu işin içine girdiğinde belirlediği fiyat bu arkadaşlar. Gayet güzel de bir yeşil alanımız var burada. Burası da yapılacak. Şimdi bitişik nizam burası. Ön ve arka şeklinde. Ön tarafı zaten kendileri oturuyor burada galiba arsa sahipleri. Bu taraf satılık. Diğer tarafta da farklı farklı seramikler döşenmiş orada zaten. Tamamen bambaşka bir ev yapılmış oraya. Burası da daha farklı. Şimdi girdiğinizde güzel bir salonumuz var. Şimdi giriş kapısının tam karşısında hem yukarıya çıkış hem de aşağı iniş için merdiven bırakılmış. Aşağıya iniş merdivenlerine de kapı yapılmış. Güzel olmuş. Soğuk havalarda kapıyı kapattığınızda en azından bir ısı yalıtımı evin içerisinde sağlayabiliyorsunuz. Sağ tarafında mutfak. Mutfağa gelmeden önce de bir lavabomuz var. Çok geniş bir salonumuz var. Gerçekten kocaman bir salondan bahsediyorum. Çünkü biz K çekim yaptığımız için arkadaşlar bazı ışıklar kamerayı kötü yönde engelliyor. Mercek kullanmamız lazım. Normalde 23 metrekarelik bir salon metrekaremiz var ama buradan itibaren ölçtüğüm metrekare. Bu alanı dahil etmiyorum. İstenirse burası da değerlendirilebilir. Buraya güzel bir kitaplık konulabilir. Salonla girişin arası ayrılabilir. Burada da böyle bir marka gömme rezervuar kullanılmış. GPD marka bataryalar var. 30'a 120 seramik kullanılmış. Araya da siyah derz atılmış. Güzel olmuş değil mi? Bak burada lake kapılar. Mat siyah kulplar. Gayet güzel. Aydınlatması çok güzel. Gerçekten harika. Burada da güzel bir mutfağımız var. Ben bu arada Bu panjuru da bir açayım. Panjurun başında beklemek çok sıkıcı. Açık ve net söyleyeyim. Eğer bir daha siz kendinize ev yaptıracaksanız bunları tek tuşla açılabilenlerden yapın arkadaşlar. Daha mantıklı olur. Alt tarafta antresit çerçevenin içerisinde mat beyaz dolap kapakları, üst tarafta da yine antresit çerçevenin içerisinde mat beyaz dolap kapakları kullanılmış. Araya da küçük seramikler ama beyaz derz yerine bu sefer siyah derz atılmış ki hem buradan yağ sıçradığında kirliliğini de engellesin. Ama artık ben her zaman söylüyorum, şu araya beyaz döşemeyin. Artık beyaz kalksın. Çünkü antresit de bunun devamı gelebilir mesela oraya. Harika olacaktır. Güzel de bir tezgahmış antresit renkte. Çok geniş bir mutfak artı böyle de bir alanımız var. Mutfaktan çıkabileceğiniz. Buralar bomboş tabi ama zamanla dolacak. Böyle bir göstersene buradan. Bu merdiven boşluğuna da üçlü üçlü böyle pencereler bırakmışlar. Güzel olmuş. Buzlu cam şeklinde. İçerisi gözükmüyor zaten. Dışarısında göremiyorsunuz bu camlardan. Burayı istenirse bir veranda şekline getirilip kış bahçesi gibi de kullanabilirsiniz. Şu an çıkmış olduğumuz alanı. Şu pencere çok güzel duruyor. Aşağıya geçmeden önce buna bir değinelim. Pencere mükemmel duruyor. Çok da büyük olmuş. Bu evde geçenlerde bir çekim yapmıştık henüz bitmeden. O zaman demiştim perdeci bu evde para kazanacak. Gerçekten kazanacak. Bir aşağıya bakalım mı? Bir aşağıya bakalım, sonra yukarıya çıkalım. Aşağıda ne var? Ne bizi bekliyor? Neler yapmışlar? Burası şu an soğuk. O kadar soğuk bir hava var ki içeride. Bir mahzen gibi düşünün. Yani böyle bir şarap seviyorsanız şurayı bir şarap mahzeni gibi yapabilirsiniz taş kaplamalarla. Burası belki spor alanı ya da oda olarak da kullanılabilir ama bence spor alanı. Burada küçük bir odamız var. Burada da bir odamız var. Gayet güzel. Tabii ama bunlarda pencere olmadığı için bunları oda niyetine sayamıyorum. Bunları depo, işte ardiye ya da işte bir şarap mahzeni, spor alanı gibi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Burada çünkü pencere olmadığı için oda vasfına benim gözüm azından geçmiyor. Yukarıda 3 tane odamız var. Onlar çok geniş. Onlara bakacağız birazdan. En azından aşağıyı da bir göstermiş olduk. Bak buzdolabının yeri de çok geniş. Bunu atlamışız. Buraya çift kapaklı bir buzdolabı rahatlıkla sığacaktır. Ama bazı yerlerde o kadar küçük yapıyorlar ki. Böyle çıkarken merdiven genişliğini hissedebiliyorsunuz. Gayet geniş bir merdivenimiz var.
Bak burada bu çatlamış, görüyor musun? Bak bunu yaparken çatlatmışlar. Büyük ihtimal ustaların hatası ama müteahhit firma belki görmedi bile bunu. Burayı böyle çatlatmışlar. Gitmiş, göze çarpıyor. Ben görüyorum yani. Şimdi burada 3 tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Zemin laminat, çok da güzel bir malzeme kullanmışlar. İlk odamız hemen sol tarafta. Ebeveyn banyolu bir oda. Bu aralar havalar o kadar güzel ki bayrama kadar böyle sürmesini bekliyoruz. Şimdiden yaklaşan bayram için de hepinizi kutluyorum. Gerçekten güzel bir seneyi daha bitirdik. Geçen bayramda da aynı şeyi konuşmuştuk. 15 metrekarelik bir oda. Süpürgelikler harika olmuş. Bence fikrimi söylüyorum. Tabi bu tartışılır. Seven var, sevmeyen var. Bence bu laminanta mat, beyaz süpürgelik olsaydı nasıl olurdu? Değil mi? Çok güzel olurdu. Çok çok güzel olurdu. Kesinlikle rica etsek yapar aslında. Güzel bir ebeveyn banyomuz var burada. Harika bir duş seçimi olmuş. Seramik seçimi çok güzel zaten. Artı SPC markaymış. SPC. İlk defa duyuyorum. Buraya niş bırakılmış ama bu niş çok küçük. Tamam mı? Böyle çok küçük. Çok küçük bir niş olmuş. Ama zaten şampuan koydun. Duş jeli koydun. Başka bir şey için kullanılmayacağı için öyle derinlikte bırakmamışlar. Bu antre çok geniş bu arada. Ortak kullanım banyo lavabomuz da hemen sol tarafta. Burası da güzel. Burası da güzel. Yine aynı şekilde bak burada şunu söylemek istiyorum. Şöyle bir açayım burayı. Burada çamaşır makinesi için yer var. Şimdi burayı o kadar güzel yapmışlar ki bakın yatay döşememişler seramikleri. Dikey döşediğinizde o kadar tatlı duruyor ki. Tek benim gözüme çarpan şuraya bir geçiş çıtası bırakılsaydı. Geçiş çıtası ne renkte? Bakır rengi değil. Pirinç rengi. Eskitilmiş pirinç renginde bir geçiş çıtası bırakılmış olsaydı tadından yenmezdi. Gerçekten harika olurdu. Ama bu şekilde de güzel. Böyle dikey döşediğinizde daha bir genişlik katıyor arkadaşlar. Yatay döşemeyin. Yatay döşemeyin. Gerçekten yatay çok da göstermiyor. Hem seramiği göstermiyor hem de alanı daha da daraltıyor gibi. CNC kesim korkuluklar yapmışlar. Pencerelere bayıldım. Tavan yüksekliğine bayıldım. Laminantına bayıldım. Gerçekten çok güzel. 19 metre. 19 metrekarelik dev gibi bir oda. Bazen böyle 1 metrekare sapabiliyor ölçümlerimiz. 19 metrekarelik çok güzel bir oda. Burada da bir pencere bırakmışlar ki gün ışığından faydalanmak adına. Ön tarafımızda geniş bir cadde var. Böyle bir gösterir misin? Bak aracı rahatlıkla oraya park edip girebiliyorsunuz. Karşı sitede de yer tanıttık. Son bir tane mi iki tane mi kaldı orada? Hatta şurada bir tane artık ismini anmayacağım, bir takipçimiz vardı. Biz burayı çektik. Gelmiş buradan gitmiş, kapıyı çalmış, burayı ben izledim diye ev almıştı. Tabii bu haktır.
Bir Yunus Emre'nin dediği gibi sevelim sevilelim diyor. Arkadaşlar kimseye kin beslemiyoruz. 3-5 kuruş para için de kimseye beddua da okumuyoruz ama sonuçta bir hakkımız varsa hakkımızın da peşindeyiz. Bu işi yaparak para kazanıyoruz. Biz de inanın o kadar böyle çok üretme konusunda aktif çalışıyoruz ki. İşte videolar mesela ilk başlayan bizdik. Kimse yapmazken bir şeyler yapmaya çalıştık ki neden? Neden yaptık biliyor musunuz? İnsanlar burada dolandırılıyordu. Gerçekten dolandırılıyordu. İnsanlara diyorlardı ki denize çok yakın 3 kilometre uzaklıkta çıkıyordu. İnsanlara diyorlardı ki oda metrekaresi bu, evin metrekaresi bu, çok düşük metrekarelerde çıkıyordu. İnsanlar oradan para harcayıp buraya kadar geliyordu. Biz metrekareyi onun için ölçüyoruz arkadaşlar. Burası da 19 metrekare boyutunda. Biz metrekareyi bunun için ölçüyoruz. Konumu bunun için söylüyoruz. Yapıyı bunun için gösteriyoruz. Elimizden geldiği kadar size en azından bir şeyler, bir değer kazandırmak için ya da işte cebinizden 3-5 kuruş daha eksik çıksın diye uğraşıyoruz. Emin olun buna. Gayet güzel bir pencere var. Otomatik panjurlu zaten bunlar. Böyle kumandalı sistemi tercih ederim ama bunun yerine. Gayet güzel. Burası da güzel bir oda ve burada bak bunu gösterelim. Yukarıyı bir gün açabilirsiniz isterseniz. Merdiven bırakmışlar. İsterseniz açabilirsiniz. İsterseniz de siz nasıl istiyorsanız öyle kullanabilirsiniz. Güzel bir ev tanıttık. 3+1 aşağıda 2 tane oda var diyelim. 5+1 ya da 6+1 nasıl değerlendirmek isterseniz. Fiyatımız 3 milyon 900 bin TL güncel rakam. Müteahhit firmayla konuşuldu. Evin çekimi öyle yapıldı. Yani bu rakamlar onların bize verdiği rakamlar. Biz de size söylüyoruz. Kendinize çok iyi bakın.